Serseri Mortis videosuna hepiniz hoş geldiniz. Merhaba dostlar. Bugün Serseri Mortis alacağım. Serseri Mortis. Mortis. Bildiğin SRS. SRS Mortis. Serseri Mortis alacağız bugün. Aldık. Ya. Şimdi ben aldığım zamanı videoyu çekmedim ki. Neden? Çünkü eski kanalıma yüklemiştim. Sabah hepsi gitti. Kanal da gitti. Daha videolar gitmedi sadece. Kanal bile elimden gitti ya. Şifresini şu anda bilmiyorum. E-posta adresini biliyorum. Onu bilsem ne ya. Şifre yok. Şifre yok. Elimde şifre yok. Şifre olmadan bir şey yapamam. İşte yeni kanal açtık biz de. Ben burada yok, yeni açmadım. Eski. Yeni açtım çünkü eski e-posta adresini düzgün yaptım. O fan hesaplar falan. Bilmiyorum ama video için yapacağım. Yani asas yeni kanalımda bir abone olup bildirimleri açıp videosuna like atsanız ya. Like atıp abone olup bildirimleri açın da mutlu olalım. <laughs> Hoppala bakalım. Hadi bakalım. Oha! Lan ben sakar mıyım? Lan az kalsın telefon düşüyordu. Zor tuttum ya. Allahu Ekber. Zor tuttum. Hep düşüyor abi. Aa, başladı. Oyun yoğunluğu gitmiş. Eskiden başlamıyordu. Aa, trambolin tüccar değil geldi. Ya beni itti. Keşke ultisi olmasaydı. Gördünüz canını değil mi? Canını gördünüz mü? Ya ultimi harcamasaydım boş boşa. Ben ultimi boşa harcamayı çok seviyorum ya. Oo, aksesuarım. Ben Gale kullanacağım. Ya.
Max. Tara.
What a fascinating biosphere.
Connor, Spike. Sprout. Crow. Leon sen de. Ben Gale oynayacağım ya. Gale abi Gale. Serseri Mortis değil. Oynayalım bakalım nasılmış. Nasılmış diyorum. Gale'in oynamasını biliyor ki. <laughs> Allah. Gale'i biliyorum da Serseri Mortis'i bilmiyorum. Mortis hiç çok kullanmadım ama kupası fazla. Remzi bunu yaptı, hiç hareket etmedi, bir sürü kupa kasmıştım. Oyundan çıkarttı beni. Çok yoruldum ya. Bak sabahtan beri oynamıyorum. Adamlar falan böyle dalmıyorum ama artık oynayacağım bak. Ben bilerek oynamıyorum sadece. Ama şimdi oynayacağım. Şimdi şuna kalkacağız böyle. Ağzına sıçacağız öncelikle. Kaçacağız. Onu kaçırtacağız. Gördünüz değil mi? Taktiği gördünüz değil mi la? Görmedik demeyin la. Oraya şey koydum, canımı kurtardım. Ama ha, Sandy'nin canı çok fazla. Gale'in canı çok az. Ya böyle bir karakter lazım ki sıçmasın kafama.
No rest for the wicked.
Bana iyi bir karakter lazım. Serseri
I am a creature of
Şöyle zıplayalım. Evet, bir videomuzun daha sonuna gelmeyelim. Ama lütfen bir abone olup bildirimler açıp videoya like atın be.
Bring you the gift of darkness.
Oo güzel atış. Oradan oraya gelmeyin. Kim la? Aa, işte gördünüz değil mi? Sıfır kupa gitti ya. Kupam gitmedi ki, sıfır kupa gitti.
Ben geliyorum gençler. Tamam, geldim. Evet, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen. Bir like, bir abone. Hadi görüşürüz. Bay bay. Şunu öldüreyim ben. Başımın etini yemesin. Ben öldürürüm diye. Yok yok yok. Ben başımın etini yemeyeyim adamın. Ben öldürmedim diye. Kaç kaç. Kaç abi. Ya Mortis'in bu şeyini sevmiyorum bak. Adam bana gelmiyor, arkadaş olmak istiyor. Arkadaş olmak istiyor. Bak beni vurmadı, farkında mısınız? Bilmiyorum ama internetim beni vurmadı. Aha, arkadaş olduk. Arkadaş sonu. Videonun sonu arkadaşlık sonu. Burayı bir çeksenize ya. Bir burayı TikTok. Hi Captain Frank. Tutsanıza ya. Bir dakika dur. Dostum gel buraya dur. Spike benim dostumu öldüremezsin. Aa, başka bir serseri Mortis beni öldürdü ki. Öldürdü ki. Öldürdü ki. Ben bir şey yapıyordum. Başka bir serseri Mortis beni öldürdü.